TÜİK verilerine göre Sivas nüfus verileri 2023'te 650.401'miş. 2024'te ise 637.007 gerilemiş. Sivas nüfusu 13.394 ile en çok azalan il olmuş. Sizce sebebi nedir?
Vallahi sebebi şudur efendim, burada işsizlik sorunu var. İş bulamıyor. Yani bizden geldi geç, ben 65 yaşındayım. Gençlerin yani iş imkanı yok. Hani millet hep gurbete gidiyor. En çok İstanbul, Mersin, Antalya o civarlara gidiyorlar. O yüzden Sivas'ın hiç tadı tuzu yok.
Nereye gitti bu Sivaslılar?
Sivas'ta derim ki dediğim gibi İstanbul, Mersin yani gurbete gittiler.
İstihdam. İstihdam. Yani sana ekmek verseler, nerede ekmek veriyorlarsa orada durursun. Hani bizim atasözü var. Doğduğun yerde mi, doyduğun yerde mi? Doğduğum yer çok güzel, çok hoş ama karında doymak istiyor. Nerede doyarsam oraya giderim. Hani Türkiye'deki sanayileşmeyi tutup Ege bölgesine yığarsan orada da bir deprem olursa Türkiye batar. Bunun tek çözümü kırsala sanayiyi yönlendirmektir.
İşsizlik. Başka ne olacak?
Genelde kırsallarda nüfus azaldığı gözüküyor.
Kırsallar da her zaman azalıyor ki. Ne zaman çoğaldı ki şimdi? <laughs> Azaldı.
13.000 nüfus sizce nereye gitti?
İstanbul'a gitti.
Göç.
Göç etme sebepleri nedir?
Acı ekonomik, mali sıkıntılar. Ondan dolayı Sivas göç veren bir şehir.
Onu kime sormamız lazım?
Kime?
Neyden gitti?
Neden gittiler?
Ekonomik olabilir mi?
Genelde kırsal nüfusun azalması gözüküyor. Sizce sebebi nedir?
Kırsal kesim geçinemeyecek, merkeze taşınıyor. Merkezdeki de ister istemez dışarıya gidiyor. O da bizi yönetenlere de sorulmak lazım.
637 bine geriledi. 13.394 Sivas'tan kayıp var. Nereye gitti bu Sivaslılar?
Muhtemelen İstanbul'a taşınmışlardır.
Taşınma sebepleri nedir sizce?
Sivas'ın iş olanaklarının azalması, yatırımların Sivas'tan çekilmesi, şu an Sivas'taki devlet kurumlarının azalmasıdır bence.
Genelde kırsal nüfusun azaldığı gözüküyor Sivas'ta. Köylerin, ilçelerin birazcık daha nüfus azalma oranları daha yüksek.
Evet.
Sebebi bunların nedir?
Tarım işçisinin kazanamaması, hayvancılığın yem fiyatlarının fazla olması, ben kendim de ailem hayvancı yaptığı için biliyorum. Yem fiyatlarının fazla olması, etin dışarıdan getirilmesi, bu gibi sebepler tarımın para etmeyince, iş olanaklarının olmayınca insanlar da mecburen çocuklarının gelecekleri için ya Sivas'a ya da Sivas dışına göç etmek zorunda kalıyorlar.
Büyük şehirlere gitmişlerdir.
Sizce gitme sebepleri nedir?
Yurt dışına gitmiş olabilirler. Yani işsizlikten dolayı mı?
Başka nasıl bir sebep olabilir? İlla ki fabrikalar olacak, sanayi olacak, üretim olacak ki burada insanlar kalsın. Tabii memleketimiz soğuk olduğu için soğuğun da büyük bir etkisi var.
Ya insanları bir yerde tutabilmeniz için o insanlara bir şeyler vaat etmeniz lazım. Yani insanlar burada durabilmesi için işte en başta ekonomik koşulların iyi olması lazım. Örneğin iş bulma imkanlarının iyi olması lazım. Fabrikaların artırılması lazım. Bunlar olmayınca insanlar ne yapıyor? Büyük şehirlere veya farklı yerlere göç ediyorlar. O yüzden insanlara burada sosyal ve ekonomik şartları sağladığınızda bu insan nüfusu burada kalacaktır. Büyük ihtimal ilk İstanbul'a gitmiştir. Veya işte Antalya falan gibi sahil kasabalarında inşaat işlerine gidiyorlar.